Evimi gezdireceğim size. Bence diğerlerini bir atalım biz. Diğerleri bir girsin şöyle çünkü ben tanıtayım. Şey arkadaşlar hemen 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 buraya yapmayayım, koyacak bir şey buldum. Böyle böyle müzik şeylerimiz var mesela. Na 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 diye işte kapatalım. Nasıl kapanıyor bu? Sonra şöyle bir mutfağım var. Sonra da şöyle bir şeyim var. Yani mutfakla Amerikan şeyleri olur ya öyle. Burası benim ders çalışma odam. O yerim, burası da benim odam. Çok güzel değil mi? Şahane var. Bu arada bir şey söylüyorum. Ben bu videoyu Sümeyradan çaldım. Gördüm dedim, çok sıkıldım, bir bakayım. Sonra yukarıyı da annem falan gezdirir bence. Şöyle ben şurada bekleyeyim.
Ceylan Yıldız.
Şöyle hadi gidelim. Ve geldik. Hızlıca şurayı dağıttım. Burası havuz. Şuraları neden koyduk? Yani çocuk şöyle hop şöyle gidemesin diye falan diye koyduk. Hızlı yapıyorum. Arkadaşlar buraya ne yapayım? Siz yorumlara yazın. Çünkü ben burayı bulacak hiçbir şey bulamadım. Burası benim tatlı meleğimin odası. Eşyaları beraber alacağız. Burası geçiş yani hani aralar olur ya. Böyle tablo falan koymak istiyorum. Burası da benim odam arkadaşlar. Bence şu hiç uymamış. Uymu, uyumuş mu uyumamış mı bilmiyorum ama bence sizin kararınız çok önemli. Hadi hemen aşağı inelim, eşyalarımızı alalım. Çok zormuş be. Nasıl yapıyor bunu Ceren, Cemre, Ceren miydi adı? Bu koliyi ben alayım. Bir dakika hemen bir aşağı inelim. Geldik. O bayağı koymuşuz da.
Ceren Yıldız'ın şarkısı.
Neyse. Hmm. Şunu sen. Bunu sen.
Neden aramıyorsun?
Şunu da ben. Hızlıca dışarı çıkalım.
Neden aramıyorsun?
Siz de bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hızlıca hızlıca arkadaşlar. Hmm, ben kıyafetlerimin çoğunun nerede aldığını bilmiyorum. Çok bakıya başladığımdan beri bu yüzden. Hızlıca bir dakika, şurası mıydı ev yerim? Yok değildi. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey bulacağım. Buralara en son geleceğim ki daha kolay olsun. Onun ev yerine şuraya giriyoruz. Şuraya. Hızlıca girelim, bekleyelim. Şöyle birkaç şey alacağız buradan. Ben de sadece şunu çıkartacağım. Şunun odasında bir şeyler alacağım ben buradan. Hmm, gel. Şuradan şu tablo kötü.
Ee, ne alacağımı unuttum. Ya aklım karıştı. Ee, bir dakika. Ben ne alacağımı hatırlıyorum. Şöyle bir şey almayacağım ya da dur bir dakika, kötü olur. Odasına kıyafet falan alacağım. Ay bu kim? Ay çok tatlıymış bu arada arkadaşlar. Ben buraları bakayım ne miymiş? Oha, bunu alacağım. Abi bir dakika, bunu değil de şuradan pembe bir yastık alayım. Daha güzel olmaz mı? Şunu alayım mesela. Diğerleri kalsın. Tamam. Bu arada video uzun olmasın diye hızlı hızlı konuşuyorum, yoksa yavaş yavaş konuşabilirim. Bu video uzun bir video olacak. Tamam ya, bir tane yastık aldık. Bir dakika ya, buradan ne alacağımı unuttum ben. Hediye paketi mi yaptım? <laughs> Odasından hmm, şş, bir dakika şunu alıyorum ve buradaki işimiz bitiyor. Hızlıca bir dakika çıkalım. Hızlıca arkadaşlar şu mal yerine giriyoruz. Ya oradaki kıyafetleri almamışımdır. Veya mal yerine bir şey kart bir, birkaç şey alacağım. Hop, niye video başladı? Hı. Yine bu kızı alacağız. Bu kız, bu kız. Bu kızı aldık, siz şimdi hala ne alacaksınız falan diyorsundur arkadaşlar. Hayır, ben bunun odasında kıyafet falan eksik, bayağı şey eksik. Hızlıca. Kıyafet yeri burası ve hayır. Hep çirkin çirkin kıyafetleri almışım. Benim zevkim. Bir dakika şuna bakabilir miyim? İyi, bu ne? Çok çirkin. Üf, bütün kıyafetleri almışım. Neyse. En azından şeyi almamışım. Ben bir yere falan koymuştum eşyalarımı orada. Bu bakım yerine geliyoruz. Maskeler falan vardı. Nerede lan? Bir dakika abicim, çık sen. Burada bir gizem göstereyim mi size? Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ya burada mıydı acaba? Onu merak ediyorum. Ha, şunu tıklıyorsunuz. <laughs> Girişte de şöyle bir şey var ama bunun şifresinin ne olduğunu bilmiyorum ben. iki üç üç. Bir yerlerde yazıyor büyük kaç şifre ama neyse. Şunu alacağım. Ee, şu ve bir dakika. Şu. Tamam. Buradan bir dakika anneye getireyim alacağım. Aa, küçük kardeşi kaybettik lan. Buradaymış. Kutu da büyük ya. Buradan bebek yeri olduğu için hemen kardeşimizi çıkartıyoruz hızlıca. Şunu alıyorum. Kıyafetler, kıyafetler. Bez. Bebeği aldık bu arada. Şunları da alalım. Bu da önemli. Bebeğin eşyaları bitti.
Kaç dakika olmuş, tamam. Ben eşyaları bitti ama daha alacağım hiçbir şey yok buradan galiba. Evet, bir dakika. Hiçbir şey kalmamış alacağım. Şunu şuraya geçireyim. Hayır, bunun yeri burası. Tut şunu. Tamam. Hmm, hızlıca çıkalım. Bu arada niye hızlı hızlı anlatıyorum? on beş dakikaya geçmemesi lazım. Yoksa yoksa yüklenmiyor. Ha, arkadaşlar ben şurada bir dakika neredeydi unuttum. Şurada bir kıyafet görmüştüm. Bir dakika, burasıydı galiba. Burada bir kıyafet gördüm, onu alacağım hızlıca, bekleyelim. Buradaki kıyafetlerin hepsini kıza alıyoruz. Bir de babaya. Babaya alalım bence. Baba hiçbir şey almadık ya. Babamız burada. Babamız. Bunu kıza alacağım. Bunu da kıza alacağım. Şapkası bu neymiş? Bunları da alacağım. Ama babaya alalım. Oha, çok yakışır lan buna. Tamam, baba zaten çok bir şey giymediği için. Bir dakika, şu nasıl olur babaya? Sizce bunu babaya mı alayım yoksa kıza mı alayım ya? Kararsız kaldım. Neyse, babaya alalım. Babanın hiç eşyası yok ki zaten bende. Makyaj malzemesi falan filan. Buraları kabinlerde genellikle kıyafetler falan oluyor. Ha. Bu da onun şapkası, bir dakika. Farklı şeyler de var. Aha, bu ne? Ben açmışım bunları değil mi? Bir dakika, şurada bir karakterin üstünde çok beğendim kıyafetim. Ne şimdi hemen anneyi falan çıkartacağım. Dur ya, kıza bakım eşyaları falan aldık ama neyse. Anneye. Bir dakika, anneye bir şey denemek istiyorum yani. Bunu alıyoruz. Bunları kıza alacağız aslında. Ama anneye de alabiliriz. Bununla bu yakışır mı sizce anneye? Bence yakışır. Anneye değil de kıza daha çok yakışır gibi geliyor. Evet ya, kıza daha çok yakışır. Bunu bizden buraya koyuyorum. Aa, ne oldu be? Anne zaten çok kıyafet giyemeyecek e, oyunlarında. Şimdi bunların hepsi kıza zaten. Anneye de şu yakışır mı anneye? Yok be, hiç yakışmaz. Şapka aldık biz de anneye bir tek ya, bari şunu koyalım. Hızlıca kızı geçelim. Kız nerede ya? Ha. Kıza da kıyafet falan alacağım. Anneye makyaj malzemesi almayı unuttum. Oha, ne kadar salak bir insanım ben. Ya çöpe giriyor bazı aldıklarım. Şunların hepsini alacağım. Evde bir de kızın bir ton daha kıyafeti var. Siz görmediniz. Oraları göstermedim ben. Olsun diye kızın makyaj malzemeye ihtiyacı yok bence. Ben her zaman doğal güzellikten yanayım. Alacağımız eşyalar bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika, bir şey bakacağım. Almadığım bir yerden eşya kaldı mı acaba? Neyse, ben onun videosunu da alacağım. Birkaç tane daha eşya var. Onları da farklı bir videoda alacağım. Hızlıca eve yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Evi kaybettim. Evin yolunu. Anne, evin yolunu unuttum. Hızlıca kızın evini yerleştireceğiz. Neyse arkadaşlar, part ikiye görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.